Herkese merhaba, Serbest Atış hoş geldiniz. 27 Mayıs Salı, hızlıca hemen gündemlere bakalım. 4. dalgada 25 kişi tutuklandı. 21 kişi adli kontrole serbest bırakıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye'ne yapılan operasyondan bahsediyorum. Dün mahkeme gözaltına alınanları kararı bağladı. Aralarında Ekrem İmamoğlu'nun daha önce serbest bırakılan özel kalem müdürü, koruma müdürü, Kiptaş Genel Müdürü daha olmak üzere 25 kişi tutukladılar. Şimdiye kadar 205 kişi gözaltına almışlar Büyükşehir operasyonlarında. Bu arada hep Ekrem İmamoğlu konuşuluyor ama unutulmaması gereken bir şey daha var. 5 belediye başkanı, 5 büyük belediye başkanı da hala cezaevinde. Beşiktaş, Esenyurt, Beykoz, Şişli, Beylikdüzü ve artı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Daha yerel seçimler üzerinden bir yıl birkaç ay geçmesine rağmen İstanbul'u dağıttılar. İşlenmez hale getirmek istiyorlar. Belediyede bugün havuz medyasına bakarsınız inanılmaz yine fantastik hikayeler, işte kasalar, gizemli telefon, sır dolu kasa, daha kasa açılmamış. Kasanın içinde sır dolu haberler yapılmaya devam ediyor. Tabi bunlara şaşırıp ya büyük haksızlık var bu kadar da olur mu derken bambaşka haksızlıklar da bir yandan devam ediyor. Dün bir künefe zincirine haber yapıldı. Neymiş? Cemaate finans sağlamayla alakalı bir dosyaymış. 41 evi aradılar, 100 bin lira anca bulmuşlar. Gerisi işinde gücünde insanlar ve kayıt işi, yani işletme açıyorsunuz, her şeyiniz kayıt içi ama buna rağmen gelip sizi buluyorlar. Hep bir formülünü bulurlar işte, KHK'lı çalıştırdın, şöyle oldu. Yeter ki amaç operasyon olsun, yeter ki çökme olsun. Daha önce de maydanoz dönere benzeri yapılmıştı. Bu arada hani İBB büyük haksızlık falan manşet atanlar da bakın nasıl haberler yapıyorlar. Dönerden sonra künefeden de FETÖ çıktı. Dev zincir operasyon. Şey olunca dev zincir oluyor. Bunlar da böyle işte. Bu arada 61 muvazzaf asker de tutuklandı. 62 gözaltı vardı. 61'i tutuklandı. Cezaevine gönderildi. Aralarında albay ve yüzbaşı rütbesinde askerler olduğu da biliniyordu. Bu arada cezaevleri dolu taşı. Şimdi infaz yasasıyla ne yaparız'a bakıyorlar. Aynı zamanda çözüm sürecinde de bayram öncesi bir jest yapmak istiyordu hükümet. Bugün medyada yer alan haberlere göre 50 bin kişinin tahliye olacağı bir paketin bu hafta meclise sunulacağı, Kurban Bayramı'nda da bunun gerçekleşeceğine yönelik bir beklenti var. Hasta ve yaşlılarla ilgili özel düzenlemeler var. Cezaevi dışında kalan infazı sürdürebilmeleri, devam ettirebilmeleri alakalı hastaları, yaşlı, engelli ve hamile kadınları da içine alan bir paketten bahsediliyor. Esas o daha önce Covid'den serbest kalıp daha sonra içeriye girme durumu olanları da kapsayacak. Bazılarının işte kapalı cezaevinden açık cezaevine geçme süresini kısaltacak. Açık cezaevinde olanları da serbest bırakılacak. Cezaevinin vereceği rapor doğrultusunda karar verilecekmiş. Bu da önemli bir ayrıntı. Dün Özgür Özel Halk TV'deydi.
Merakla beklenen sorulara cevap verdi gündemdeki. Dediği şu: Erdoğan'ın bana çizdiği çizgide siyaset yapmam mecburiyetinde değilim açıklamasında bulundu. Onların tek umudu bizi birbirimize düşürmek, işte İmamoğlu, beni, Mansur Yavaş'ı birbirimize düşürmek. Mansur Yavaş başarılı bir yönetici dedi. Bırakın anayasayı, onunla melemen bile yapmam dedi. Ama Özgür Özel'in önemli iddialarından bir tanesi de daha önce de grup toplantısında söylemişti. Mehmet Şimşek'in bırakmak için yollar aradığı, B planı peşinde koştuğu, aracılar yollayarak istifa etmek istediğini ama merak etmesin bayram tatilinde onu zaten gönderecekler dedi. Buna da Yeni Şafak'ın dün çok konuşulan bir manşeti vardı. Yani bir muhalif gazeteden çok daha muhalif bir manşet çalışmış Yeni Şafak. İşte ekonomi eleştiriyor, Mehmet Şimşek'i eleştiriyor. Özgür Özel daha önce de Anayasa Mahkemesi Başkanı ziyaretinde gün erken saatinde şunu demişti. Damat Berat Albayrak'ı kastederek odunla <laughs> Yeni Şafak'ta Mehmet Şimşek'i dövdürdü. Bu bir habercidir. Yeni Şafak rejimi pravdasıdır. O yüzden Mehmet Şimşek'le yollar ayrılacak dedi. Bu arada bu Yeni Şafak'ın dünkü manşetinde yer alan bütün iddialar daha önce mesela TÜSİAD'ın getirdiği eleştiriler vardı. Ali Mahir Başarır haklı bir şekilde soruyor. O zaman TÜSİAD Başkanı'nın işte Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ne suçu vardı? Onlar da bunları söylediler. Daha önce de Yeni Şafak çok operasyon yapıp kendi yazarlarını Merkez Bankası'nın başına getirmişti. Ama bugün manşetlerinde ekonominin hiçbir e'si geçmiyor. Dün yandık bittik mahvolduk diyorsun. Ertesi gün hop sıfır ekonomi haberi. Bu arada İmamoğlu diyor ki Nobel ödüllü iktisatçı da getirseniz çözüm olmaz. Niye? Çünkü sorumlu Erdoğan. Sorumlu %50 faiz vererek döviz rezervi toplayıp bir koltuk hırsı için bunu 3 günde yakandır demiş Ekrem İmamoğlu. Bu arada CHP'de kurultay tartışmaları, daha doğrusu işte dilimize de oturtmuşlar, şaibeli kurultay tartışmaları ile ilgili mahkeme 30 Haziran'a erteledi. Bu bir nevi 30 Haziran'a kadar kredi mi süre mi Özel'e İmamoğlu'yla biliyorsunuz ipleri atması isteniyor. İmamoğlu'nu unuttur diyor ama da bir türlü de unutturmuyor. Mutlan diye bir şey çıktı. Çok fazla bilinen bir şey değil. Önceki işlemlerin iptal olması, yani tekrar CHP'nin Kılıçdaroğlu'na verilmesi söz konusu. Bu arada Kılıçdaroğlu'na çok büyük eleştiriler var işte. İddia o ki savcı çağırmış da gel bir şey yok de davayı dosyayı kapatayım. Ki bu çok akla uygun bir iddia değil. Yani savcı çağıracak Kılıçdaroğlu'na, Kılıçdaroğlu ortada bir şey yok diyecek ve dosyayı kapatacak. Bu kadar basit değil. Talimatla yürüyen işler bunlar. Kılıçdaroğlu da böyle mağdur sıfatıyla ifade vermek istemiyor. Bunun da ayrı bir algısı var, imajı var.
Şunu yapabilir Kılıçdaroğlu. Eğer mahkeme böyle bir karar verirse tekrar yönetim kendini devredip hemen istifa edip başka bir şekilde Özgür Özel'e devredebilir. Ben Kılıçdaroğlu'nun tekrar mahkeme kararı açıkçası koltuğa oturacağına pek ihtimal vermiyorum. CHP birinci parti yerel seçimden büyük başarıyla çıkmış. İmamoğlu'nu hapse atmışlar. Böyle bir durumda böyle bir şey yapacağını pek ihtimal vermiyorum. Ama CHP'nin işte karışması, birbirine girmeleri vesaire amaçlanıyor. Erdoğan'ın işte Turup'un büyüğü daha neler olacak derken kastettiklerinden bir tanesinde bu olduğu söyleniyor. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama ekonominin vereceği tepkiden dolayı çekinerek habire erteliyorlar gördüğünüz gibi. Dün Hakan Fidan Rusya'daydı. Putin'le görüştü, yaklaşık bir saatlik bir görüşme. Türkiye'nin denge siyaseti devam ediyor diyelim. Dün çok konuşulan konulardan bir tanesi de Macron Vietnam'a ayak bastığında uçakta bir el kendisine hop bir şöyle bir itme tokat var. Eşir olduğu ortaya çıkmıştı. Macron dedi ki çok fazla üzerime geliniyor. Daha önce işte kokain kullandı dendi. Şunu kastetti. Erdoğan parmağını tuttu bırakmadı. Bu görüntüler üzerinden ona çok yükleniyor. Bu görüntülerle alakalı da eşimle şakalaşıyorduk. Bana da sürpriz oldu. Bir anda kapı açıldı. Ufak bir atışma, daha fazla bir şakalaşmaydı bu. Abartılacak bir şey yok dedi Macron. Dün üzücü bir haber. Amcayı kaybettik. İlhan Şeşen Grup Gündoğar kendi yeğenleriyle kurmuştu. Oradan bizim jenerasyonun tanıdığı ama daha sonra solo olarak da devam etmişti. 77 yaşında hayatını kaybetti. 2 yıldır akciğer kanseri tedavisi görüyordu. Aslında hukuk fakültesi mezunu bir avukattı. Avukatlığı bırakıp müziğe yönelmişti. Sevilen bir simaydı. Allah rahmet eylesin diyoruz. Kamuoyunda çok tartışılan bir mahkeme. Zehra Kınık, Kızılay eski başkanının kızıydı biliyorsunuz. Bir kazaya karışmış 17 yaşında bir gencin ölümüne sebebiyet vermişti. Tutuklanmaması, gözaltına alınmaması çok eleştirilen konusu olmuştu. Dün 4 yıl 2 ay hapis cezası verildi kendisine. Karar ertelendi, cezaevine girmeyecek. Daha önce iki defa da aileye kan parası teklif etmişler. Bu görüntülerle bitirelim. Liverpool Londra'dayız. Şampiyonluk kutlamaları için takım otobüsünü bekleyen taraftarların arasına bir araç daldı. 27 kişi tutuklandı. Hemen herkesin aklına acaba bir terör saldırısı mı bu derken öyle bir olmadığı, 53 yaşında bir beyaz Britanyalı tutuklanmış. 27 kişi yaralı, aralarında ağır yaralananlar da var ama bir terör saldırısı olmadığı söyleniyor. Evet, yarın tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.